Herkese merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi ilk derece mahkemesi otuzuncu Ağır Ceza'da davamız görülmüştü ve astronomik cezalar verilmişti. İstinaf birinci Ceza Dairesi İstanbul'da bir sene boyunca beş yüz elli klasörü inceledi ve sonunda yedi yüzün üzerinde kalemde kararı bozdu ve otuzuncu Ağır Cezayı geri gönderdi. altı Eylül'de tekrar mahkemelerimiz başlayacak. İstinaf Ceza Dairesi'nin bir kararı yedi yüz kalem üzerinden bozması demek en başta hazırlanan şeyin bir iddianame değil, bir iftiraname olduğuna delildir aslında. dört yüz sayfalık bir gerekçe hazırladı İstinaf Ceza Dairesi. Bu belki de tarihinde ilk defa hazırlanmış bir gerekçeli karar. Tabii bizim altı Eylül'de başlayacak mahkemelerimiz için bazı taleplerimiz olacak heyetten. Özellikle rica ediyoruz. Çünkü ilk mahkememizde çok fazla hukuksuzluk yaşadık. Hiç bir haklı talebimiz kabul edilmedi. Neydi bunlar? Birkaç tanesini söyleyecek olursam, kapı dışındaki tanıklarımız dinlenmedi. Tevsi tahkikat istemiştik, kabul edilmedi. Esas hakkında savunma yapılırken sekiz arkadaşımızın sözü kesildi. Bazı avukatlarımız jandarma eşliğinde dışarı çıkartıldı. Hatta bir avukatımız tutuklandı. üç ay boyunca Silivri'de söylenen bütün isnatları delilleriyle çürütmüş olmamıza rağmen aslında bir senaryo seyretmiş olduk. Bir tiyatro sahnesiydi. Eğer bu mahkemede de bir tiyatro seyredeceksek ve yine bize ayrılın, dağılın denilecekse biz böyle bir şeyi asla kabul etmiyoruz. Bizim otuz yıllık e, imandan kaynaklanan bir sevgi birliği var aramızda. Kur'an ahlakını yaşamaya kararlıyız ve bu kararımızdan da asla taviz verecek değiliz. Öncelikle bunun böyle bilinmesini rica ediyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki eğer e, haklı taleplerimiz kabul edilmeyecekse, delillerimiz e, toplanmayacaksa, delillerimiz tartışılmayacaksa, müştekilere soru soramayacaksak, o zaman verilen bütün cezaya razıyız. Yani bu müebbet de olabilir, hatta idam cezası, ölüm cezası olabilir. Ona da razıyız. Tarihe baktığımızda her dönemde firavunlar, Nemrutlar olmuştur ve onlar samimi Müslümanlara karşı mücadele etmişler. Neydi samimi Müslümanların istedikleri? Sevgi, birlik, kardeşlik, sosyal adalet, barış içinde yaşamak. Hep buna karşı olan bir ekip olmuştur. Zamanımızda samimi Müslümanların yaptığı bu güzel faaliyete, sevgi faaliyetine karşı olanlar da İngilizlerin devletidir. Ve İngilizlerin devletinin yardakçıları şimdi de bu dönemde de Müslümanlara E, bu şekilde nefretle karşılık vermektedirler. Fakat birkaç İngiliz derin devleti artı istiyor diye biz tabii ki ayrılacak değiliz. E, hep bir arada olacağız sonsuza kadar. Bunu belirtmek istiyorum özellikle. Allah Kur'an'da Ali İmran suresi yüz yetmiş üçüncü ayette şöyle belirtiyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar kendilerine insanlar e, sizin için toplandılar, onlardan korkun dedikleri halde imanları artanlar ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir diye buyuruyor. Şimdi ayeti düşündüğümüzde bir grubun toplandığı anlaşılıyor ayete göre. Ve onlardan korkun diyorlar Müslümanlara. Korkulacak şeyler yapıyorlar demek. Yani neden korkabilir insanlar? İşte iftiradan korkabilirler, e, itibar suikastinden korkabilirler, hapisten korkabilirler. Hatta ölümden tabii ki korkabilirler. Demek ki bir araya gelip Müslümanlara bu tarz şeylerin yapılacağını anlıyoruz. Fakat hiçbir zaman Müslümanlar kötü niyetli karşılıklarda hiçbir zaman korkmamışlardır. Hepsini Allah'tan bir güzellik olarak görmüşlerdir ki biz de öyle görüyoruz Allah'a çok şükür. Allah Kur'an'da iyiliği emredip kötülüklerden men eden bir topluluk bulunsun diye belirtiyor. İşte iyiliği tavsiye eden bir arkadaş grubuyuz biz. Doğal olarak böyle iyi insanların görüşmesi hiçbir şekilde suç teşkil etmez. Böyle bir talep hem vicdan açısından hem hukuk açısından hem insaniyet açısından doğru bir karar değil, etik bir düşünce değil. Ayrıca anayasa ve evrensel insan haklarına da ihlaldir. Bir de hiçbir mantığı yok. Yani akılcı ve mantıklı bir talep değil bu. E şimdi düşünsene mesela Elif, biz seninle yılların arkadaşlığı var. otuz iki yıllık arkadaşız. Diyor ki mesela bize mahkeme, niçin bu kadar yıllık arkadaşınla iş kurdun? Veya niçin arkadaşını arabanla doktora götürdün? E siz bir insana bunları soruyorsanız burada bir iyi niyet yoktur. Şimdi biz otuz yıllık arkadaşlıklarımızı bırakacağız. Ama biz her zaman Kur'an ahlakını yaşayan insanlarız. E başka kişilerle arkadaşlık edeceğiz. Yine bir araya geldiğimizde biz Kur'an ahlakıyla davranacağız ve Kur'an'ı anlatacağız. Allah'ın varlığının, birliğinin delillerini, Allah'ın büyüklüğünü anlatacağız. Yine bize aynı şeyleri söyleyecekler. Bunun doğal olarak hiçbir e, akılcı ve mantıklı bir yanı yok. Bıraksınlar, biz vatan ve millete faydalı işler yapmaya devam edelim. Sevgiyi yaymaya devam edelim. Her yere yayılsın sevgi. Son yıllarda A dokuz televizyonda Adnan Oktar'la Canlı Sohbetler programını iki bayan arkadaşımla birlikte sunuyorduk. O dönemde biliyorsunuz kanal sahiplerinin belirlediği yayın politikası ile ilgili Bazı çevrelerden birçok eleştiriler alıyorduk. Eleştiriye zaten her zaman açık olduk, yapıcı eleştirilere. iki bin on altı yılında Radyo Televizyon Üst Kurulu sözde yapılan bu yayınların Türk aile yapısını bozucu özellikte olduğunu iddia etmişti. Ve bir yaptırım uygulanmasını talep etti kanalımıza. Kanal yöneticileri de iki bin on altı yılı Temmuz ayında, yirmi dokuz Temmuz iki bin on altıda Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Ve bunu yaparken de bazı gerekçeler öne sürdü. Dedi ki, e, biz bu kanalda İslam'ın sevgi ve barış, yani kucaklayıcı, kardeşlik yönünü göstermek istiyoruz. O yüzden kimseye karışılmıyor. Ayrıca bu tarz benzeri yayınlar yapan birçok program var televizyonlarda ama Radyo Televizyon Üst Kurulu onlara herhangi bir yaptırım yapmıyor gibi birçok taleplerle Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi pek çok yönden konuyu araştırdı. Bilirkişilere başvurdu, alınan mütalaları inceledi. Kanuni olarak, esas olarak, demokratik toplum kurallarına uygunluğu açısından insanların toplum nazarında hak ve hukuk veya sorumlulukların, görevleri neler olması gerektiği, Türk aile yapısını bozup bozmadığı yönden pek çok detaydan inceledi. Ve en sonunda bu yayınların Türk aile yapısını bozmadığına karar verdi. Anayasamızın yirmi altıncı maddesine aykırı hiçbir şey bulmadı ve bu yaptırımın yapılmaması gerektiğine karar verdi. Bu din ve vicdan hürriyetidir dedi. Bu güzel bir karar. Bu kararı şu açıdan da değerlendiriyorum, fayda ve güzellik anlamında. E biliyorsunuz Türkiye'de çok büyük oynanan bir oyun var ülkemize. Yani ötekileştirme, ayrıştırma, kardeşleri ya birbirinden ayırma ve sürekli bir fitne ortamı yaratma faaliyeti var. Aslında bu karara bakıldığında, yani kim olursa olsun insanların nasıl giydiğine, nasıl oturduğuna, nasıl makyaj yaptığına bakılmaksızın herkesin eşit olduğu bir ortam olmalı. Bunu aslında söyledi Anayasa Mahkemesi. Bence bu açıdan çok çok faydalı oldu. Son olarak şunu tekrar belirtmek istiyorum. Biz yargılanmadık, adil yargılanmadık. Tek isteğimiz adil yargılanmak. İnşallah Allah'ın izniyle altı Eylül'de başlayacak mahkemelerimizde adil yargılanma hakkımızın ve adil dinlenme hakkımızın korunmasını özellikle talep ediyorum. Mahkemelerimizde görüşmek üzere.